Arkadaşlar herkese merhabalar. Mega Metal Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Mega Metal tarafında geçen hafta bilanço geldiği zaman bilanço ile alakalı paylaşım yapacağıma dair YouTube kanalımdan söz vermiştim. Fakat finansallara girip arkadaşlar bakın Firay tarafında e, şeylere baktığım zaman iki bin yirmi üç bilançolarının yeni bir şirket herhalde daha Firay tarafında yüklenmemiş olduğu için bu tarafta bilanço tarafına hani çok fazla bakamayacağım. Fakat bir söz verdim. Dilimin döndüğü kadarıyla bir teknik analiz tarafına elimden geldiğince bakmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar Mega Metal Sanayi'nin şurası önemliydi. Bakın şu bölge önemliydi. Daha önce konuşmuştuk. Şurada bir range aralığımız vardı. Buradaki range yanılmıyorsam yirmi sekiz sıfır ikilere tekabül ediyordu. Şurayı da bir kalınlaştıralım. Aynen. Şurada on iki Ocak iki gün önce atmışım. on Ocak'ta yirmi sekiz sıfır iki oranının üzerine atarsa altında stoplu denenebilir diye yazmışım. YouTube katıl tarafında paylaşmıştım. Burası arkadaşlar bakın on bir Ocak'ta şuradaki yirmi sekiz sıfır ikinin üzerinde kalıcı oluyor. Ve buradaki hareket yirmi sekiz sıfır dörtler gibi başlıyor. Buradan aşağı yukarı altmış dokuz lira altmış beş kuruşlara kadar çok hızlı bir şekilde bakın on iki Ocak'tan on üç Şubat'a kadar yaklaşık bir aylık periyotta şurayı baz alabiliriz. Şurayı baz aldığımız zaman yüzde yüz kırk altı nokta kırk beşlik bir prim, bir getiri elde etti. Ee, şu tarafta bakın şurası bir impuls, şurada bir düzeltmesi var. Tekrar bir impuls, tekrar burada bir düzeltmesi var. Şurayı bir trend desteği olarak alırsak son çektiğim videoda buranın üzerinde kalıcı olmamız gerektiğini söylemiştim. Eğer bu tarafın üzerinde buradaki hareket devam edecekse eğer bizim şuradaki yeşil trend çizgisinin üzerinde kalıcı olmamız gerektiğini söylemiştim. Bu taraf kırıldı arkadaşlar. Yukarıya döndük. Şuralarda Şubat'ın son çeyreğinde buralarda kalıcı olamadık. Şu bölgeden tekrar bir satış yedik ve şurası bir pullback onay gibi duruyor. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde bakın şuradaki onayı aşağı yukarı altmış üç liralardan aldık. Şurada yanılmıyorsam bir harmonik formasyon oluşumumuz var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buradaki harmonik formasyonun da elli yedi lira seksen kuruş gibi bu tarafta bir hedefi gözüküyor. Endeks yayınları yapıyorum arkadaşlar. Endeks yayınlarına muhakkak bakın. Şimdi dört saatliklerde bakın şurada artık benim trendim kırıldı arkadaşlar. Bakın burada benim trendim kırıldı. Burada benim Trendimi kırdıran son dalga neresi? Bakın şurada bir trend kırılımım var mı? Yok. Burada bakın şurası benim trendimi kırdırıyor arkadaşlar. Artık buralar bakın buradaki bölge eğer buradaki satışı yapan nasıl şurada bakın alışı yapan buradaki trendi tuttuysa eğer bu tarafta satışı yapan buradaki trendi tutarsa buralar direnç olarak çalışabilir arkadaşlar. Bu tarafta bir trend kırılımı var. Endeks yüz tarafında dört saatliklerde bir trend kırılımımız geldi. Bu tarafta bugün sekiz doksanla artı sekiz nokta doksanla elli altı otuz lira gibi bir kapanış yaptık. Fakat elli altı seksen beş ile altmış bir yetmiş arası bu bölge tekrar bir direnç olarak karşımıza çıkacak çıkmayacak bunu göreceğiz. Fakat asıl olan trenddir arkadaşlar. Bakın yüksek tepeler, yüksek dipler. Şurada bir market kırılımı var mı? Change of character var mı? Yok. Burada market yapısı tutuldu. Tekrar trend üstüne attık. Fakat burada artık kalıcı olamadık arkadaşlar. Burada satışı yapan önümüzdeki hafta bu tarafı tutacak mı tutmayacak mı bu tarafa bakmak gerekiyor. Endeks yayını yapıyorum çok fazla. Asıl olan trendse arkadaşlar bakın alçak tepeler, alçak dipler olarak burası devam edecek etmeyecek. Bu tarafta biraz temkinli olmakta fayda olabilir. Çünkü bir aylık periyotta aşağı yukarı yirmi sekiz sıfır dörtten altmış dokuz yetmiş liralara kadar giden bir finansal üründen bahsediyoruz. Bu düzelt hiçbir şey bakın sonsuza kadar çıkmayacağı gibi hiçbir şey de sonsuza kadar çıkmıyor, düşmüyor. Bunun artık burada seviyelerini takip etmekte fayda olabilir. Şurası önemli bir pivot nokta olabilir. Bakın şurası bir birinci temas, şurası ikinci temas, şurası bir nedir arkadaşlar? Burada bir ayı tuzağı. Burada bir likidite aldım piyasayı yapan, marketi yapan. Daha sonra bakın şurada bir boğa mumuyla beraber buranın içine girdik ve tekrar burada hareket sertleşti. Burası şöyle de bir buraya bir direnç noktası çizilebilir. Bakın şöyle de bir direnç noktası çizilebilir. Buradaki hareketi en çok temas eden noktaları alırsınız. Buradaki hareketi izlemekte fayda var. Burası bir konsolidasyon alanı, yani bir alçalan üçgen, alçalan takoz gibi burada bir konsolidasyon alanı var. Bakın burada üçgenin dışına çıktı. Tekrar içine girdiğinde hareket nasıl sertleşti görüyor musunuz bunları? Eğer burası üçgenin dışına çıkıp tekrar üçgenin içine girerse burada hareketler aşağıya doğru sertleşebilir. Burada muhakkak ama muhakkak bir pivot nokta belirleyip buradaki trenle o şekilde takip etmekte fayda olabilir. Mega metal tarafı dediğim gibi Fire şey tarafını yüklememiş arkadaşlar. Bilanço tarafını yüklememiş. O tarafta bilanço bakacağıma dair söz verdim. Bakamadım. Fakat e, bugün de işte haftalık kapanış, güzel bir kapanış geldi. Dilimin döndüğünce e, bir yayın yapmak istedim. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. E, izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar diliyorum.